Baktım ki masa sağlam, dedim gideyim güzel bir röportaj alayım. Röportajın sayesinde de karnımı doyuracağım. Hani Karadeniz Web TV'de canlı yayında sürekli bahsetmiş olduğum rahmetli Haki Koç vardı, evladımız. Şehit Haki Koç'tan bahsetmiştim ve buradan duygusallığa girmeyeceğiz ama kıymetli Selim Koç babası, Nazife Koç annesi, Karadeniz Web TV izleyicileri de tanıyorlar tabii ki. Ben başkanım, bugün artık farklı bir konu, pikniği konuşalım. Yaşanan günleri konuşalım. Yani geçen sefer duygulandırmıştım, birazcık üzülmüştüm. Bir daha üzülmek istemiyorum. Nasılsın?
İyiyim Ahmet abi. Çok sağ ol. Bugün bizi burada onurlandırdın, masamıza geldin. Çok teşekkür ederim. Her günümüz böyle olsun diyorum. Bilhan Başkanım ve yönetimindeki arkadaşlar benim için çok değerliler. Beni hiçbir gün acı günümde veya mutlu günümde hiç yalnız bırakmadılar. Ben de onları onur etmek için, onlara destek vermek için bugün buraya geldim. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bilhan Başkanım bende yeri farklı. Ne diyeyim yani kardeş gibi, bir baba gibi gördüm onu. Allah razı olsun diyorum. Kendisini çok seviyorum.
Normal yaşantı inşaat devam ediyor.
İnşaat işimiz devam ediyor. 13 yaşından beri inşaat işiyle meşgulüm. Hastalığımdan dolayı biraz ara vermek zorunda kaldım ama işimiz devam ediyor. Alıyoruz, taşeronluk misali alıyoruz. Tanıdık arkadaşlara, düzgün iş yapan arkadaşlara aracılık yapıyoruz, devrediyoruz. Çalışmamız o şekilde devam ediyor.
Şimdi aslan parçasının diğer kardeşleri yetişecek, aslanlarımız da burada. İkisi de evladınız galiba.
Evet, Allah'ımın bana hediyesi diyeyim. Biz bir tanesini çok istedik. Yerine dedik bir tane olsun. Allah'ım bana iki tane verdi.
Yani bir de ikiz mi yoksa?
İki tane verdi Allah'ım bana. Evet.
Peki bir şey soracağım ya. Nazife Hanım'a sorayım ben bu soruyu. Şimdi efendim arkamı dönmüş gibi oluyorum size, kusura bakmayın. Hani yayında hatırlıyor musunuz Cemile vardı. Nazife Hanım akşam bunları Cemile Hanım'a yaptırmış. Bize de diyor ki bu Cemile kim? Ben bunu Selim Koç'a sorarım diyor. Peki bunları Cemile Hanım'a hazırlatırken bizden niye Cemile Hanım'ı sen saklıyorsun?
Bilmiyorum ki. O Cemile Hanım'ı bir çözebilsem bir şeyler olacak da.
Ama bak karınca, bak aha Cemile. Karınca gelmiş.
Değil mi? Karınca.
Şimdi efendim biraz esprili. Geçen sefer gerçekten üzülmüştüm. Espriyle gitmek istiyorum. Peki bunları Cemile hazırlarken sen neredeydin?
Onu Cemile hazırlamadı ki, ben hazırladım.
Öyle mi?
Zaten onu bulsam zaten buharım ben.
Onu bulsam ben boğarım diyor. Tabii ki izleyicilerimiz sizleri ismen tanıyor. Mikrofonu vereyim sana. Sen de sana zahmet biraz kendinden bahset, olur mu?
Çok sağ ol Ahmet abi. Teşekkür ederim. Eşiyle beraber masamıza geldiniz.
Evet.
Gurur verdiniz bize. Allah razı olsun. Ben Samsun Çarşamba'dayım mesela. Doğma büyüme Orduluyum ama Şehit Haki Koç'un annesiyim. Hem gurur verili yanı var, hem üzülücülü yanı var. Her zaman aklımızda mutlu olsak da ama her zaman ben duyguluyum.
Ama duygulandırmayacaksın.
Her zaman hiçbir zaman aklımda çıkmıyor. Ne yaparsam yapayım mesela. 2 gün önce doğum günüydü, ben size yazmıştım ama ne olursa olsun tabii ki ağlama da oluyor, gülme de oluyor ama asla o benden çıkmıyor. Asla. Gurur verici bir şey.
Şimdi efendim dayanamadım, yanına geldim. Duygulandı, anadır, ana yüreği eyvallah ama bir şeyin farkında mısın? Bir alan Rabbim iki tane verdi.
Tabii ki çok şükür Allah'ıma. Hiçbir zaman isyan etmiyorum.
Ne mutlu.
Verdiği, ne diyeyim size, sınavlara hamdolsun diyorum. Verdiği nimetlere şükürler olsun. Yaradan Allah'ım vardır bir bildiği. Hiçbir zaman isyan etmedim. Çok şükür. 2 tane evladım var. 2 tanesi evli, 4 tane evladım var. Yaradan Allah'ım benden alsın, onlara versin ömrü, acılarını göstermesin. Güzel bir yaşantı sürmeye sürüyoruz. Mecburuz. Yani bir tane olsa da evet.
Evet, şimdi şehidimizin memleketimize armağanı iki askerimizi tanıyacağız.
Merhaba, ben Muhammed Ay Koç.
Abini anlattıklarından ne düşünüyorsun? Nasıl bir duygu yaşıyorsun yavrum?
İyi bir duygu yaşıyorum. Mutluyum abi, ailece pikniğe geldik.
Okula gidiyor musun? Kaça gidiyorsun?
Gidiyorum. 7. sınıfa geçtim.
Derslerin nasıl?
İyi.
Anneyi mi çok seviyorsun, babayı mı?
İkisini de.
Ben birini fazla seviyorsun.
İkisini de.
İkisini de ayrım yapmıyor. İkisini de diyor. Gel bakayım buraya aslan parçası, yanıma bir gel bakayım.
O yerinde duramaz.
Gel bakayım maşallah, seni tanıyalım.
Kadircan Koç.
Hanginiz büyüksünüz?
Abim.
Abim büyük. Abine sordum. Anneyi mi çok seviyorsun, babayı mı dedim. İkisini de dedi. Sen ortaya söyle hangisini çok seviyorsun?
İkisi de.
Oğlum harçlığı hangisi veriyor?
Ne?
Parayı harçlığı hangisi veriyor?
Annem.
O zaman anneye çok seveceğiniz.
Anne veriyorsa anneyi sever.
Ya söylemek istediğin bir şey var mı yavrum?
Yok.
Senin var mı söylemek istediğin bir şey?
O zaman ben yengenin yanına geleyim. Evet, siz de bir daha bir toparlayalım. Biraz duygulandırmıştım.
Yok, her zaman Ahmet abi, Allah razı olun. Dediğim gibi Bilhan Ahçıoğlu oğlumun adına turnuva yaptı. Ona bir minnet borcumuz var.
Evet, Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Hiçbir zaman bizi yalnız bırakmadı. O yüzden biz de Samsunluyuz. O da Samsunlu ama aynı bizim kendi köyümüzün şeyi gibi. O yüzden katılıyoruz her yerde. Tabii ki eşim de seviliyor. Her yere çağrılıyor. Onun için de ayrı bir gururum var. Allah razı olsun. Yani Cemile'sini bulsa da.
Ha, Cemile'yi arayacağız ama bana dedi yani akşam Cemile bizdeydi dedi. Nazife Hanım dedi dinlenirken Cemile bunları hazırladı. İnanmadım ama neyse ben hanımın yanına bir gideyim. Bir yer değişelim mi yavrum seninle? Hatun kız, el alemde Cemile var, biz bir Gülten'le yetiniyoruz.
Vallahi kafana şeyler iner, şişeler. Merdaneler iner, tavalar iner artık.
Ama bak bir tane Cemile olsaydı hazırlasaydı iyi olmaz mıydı?
Oh olmaz. Bir tane Gülten olacak.
Sen de hazırlamıyorsun.
Boş ver, sen hazırla. Ne yapayım, sen hazırla, benim hazırlamadığım yerde öyle yok. Hayat müşterek. Bir kere evlendim, bir kere olur arkadaş.
Arkadaş biz evleneceğiz demedik ki yemek hazırlatacağım dedim.
Ne olursa olsun sen hazırlayacaksın. Akşam hava atıyordun, şu yemeği yapıyorsun, bu yemeği yapıyorsun. Sen yapacaksın, ben yiyeceğim.
Yo ben Yunus Keleş abiye moral vermek için dedi.
<laughs> Sen yapacaksın, ben yiyeceğim, kusura bakma.
Hatun bir şey söyleyeceğim. Sen son zamanlarda fazla takılmaya başladın benim peşime.
Vallahi bilmiyorum artık, senin peşini bırakırsam sen bilmiyorum, sen yaramazsın.
Yok abi tutuyor çayı alıyor getiriyor başıma dikiliyor. Çayı al. Ya kamera omuzumda bana çay getiriyor. Allah seni bildiği gibi yapsın.
Sana iyilik yaramıyor, o yüzden sen kendin ne yapıyorsan yap, karışmıyorum.
Efendim benim 39 senelik can yani derler ya hani bir ömrüm daha olsa yine alacağım başımın tatlı belası. Fazla konuşturmak istemiyorum. Ondan sonra diyor ki beni konuşturdun diyor yemeyeme ver.
Vallahi öyle yok, bedava konuşmak yok.
Kız
Getiriyorsun getiriyorsun, bedava getiriyorsun. Ne para görmüyoruz.
Allah cezanı kimse duymasın manyak. Bundan sonra röportaj da vermez kimse.
Yok ben ayrı canım, ben senin peşinde geliyorum asistan olarak.
Asistan olarak Aysel Sezer eğer bunu dinlersen gitti.
Senin her şeyini takip ediyorum. Yok, ben dışarı alanlarda asistanım, içeride değil.
Asistan gelmiş. Selim abiyle toparlayacağım ben. Bir şey diyor musun?
Yok, çok gerçekten çok güzel.
Güzel, nasıl oldu? Yine benim akrabalarımı gördüm.
Geçen de gelmiştim. Evet, akrabalardan gördüm. Hepsi çok cana yakınlar. Nazife Hanım da öyle cana yakın, sağ olsun. Sanki çok önceden tanıyormuşum gibi. Selim abi bir abim gibi gördüm. Gerçekten cana yakın insanlar. Allah sabırlar versin.
Vallahi hatun bu kahvaltıyı benim de önüme gösterir. Ben de derim kardeş gibi gördüm, abi gibi.
Yok, hiçbiri. Her şey yemek içmek değil. Güler yüz önemli.
Sen kendin demedin mi geliyorum bir haftalık yiyorum ondan sonra karışmıyorum.
O her yerde olmuyor. <laughs>
Efendim devam ediyoruz. Selim Başkanımla toparlayalım. Sonra yavaş yavaş açılışa geçeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Başkanım şakası makası duygulandırmayacağım dedim. Duygulandırmayacağım dedim ama maalesef Nazife Hanım'ı duygulandırdık.
Oluyor. Ahmet abi hayatımızda bu. Yani Mutluluk da bizim için, acı da bizim için ama 100 yılda geçse unutamıyorsun. İster istemez isminin anıldığı yerde, zikredildiği yerde bu illaki oluyor ama dedikleri gibi hayat devam ediyor. Ne kadar acıyla yaşasan da dostun var, düşmanın var. Dik durman lazım. Yani ne kadar sevenin varsa o kadar da sevmeyenin var. Senin ayağının dolaşmasını, ailenin dağılmasını bekleyenler var. O yüzden ben bugünlere katılıyorum. Sadece acımı unutmak için. Hep acıyla olmuyor. Hayat devam ediyor. Şu Cemile işine de bir açıklama getireyim.
Evet. Nasıl yanıt?
Ben Ahmet abi,
Cemile, Cemile. İyi dinle hanımefendi, iyi dinle.
ben memleketimin isminin geçtiği her yerde canı pahasına koşan, canı pahasına her şeyini veren bir insanım.
Gözüm onda, kulağım orada.
O da Kenan Börekçi'nin abim, çok seviyorum kendisini. Türküde Güzel Yurtlu Cemile diye bir türküsü var. O güzel yurtun orada geçmesi, Cemile'dir, odur, budur. Ben hayatımı 16 yaşında eşime bağladım. Allah uzun ömürler versin. 35 senemiz acılı tatlılı bitti. Yani bizde Cemile'dir, odur, budur olmaz ama memleketimin ismi geçtiği yerde bizim için her şey bitmiştir.
Bir kız gördüm medalı, sordu bordu Fatsalı. Bir kız gördüm medalı, sordu bordu Fatsalı. Gönül koyup istedim, babası çok belalı. Gönül koyup istedim, babası çok belalı. Güzel yurtlu Cemile, kız nereye nereye? Buralar çok kalabalık, kalk gidelim Kuzköy'e. Kuzköy'ün yanı çayır, kız kollarını ayır.
Kenan abime çok teşekkür ediyorum o türkü için de. Güzel yurtun adı geçtiği için öyle bir anımız oldu. Bu işin şakası, komedi yanı. Kendisine de çok teşekkür ediyorum.
Peki. Anladık mı ki?
Anladık da yalanla yere kok söktürüyordum.
Burası güzeldi efendim. Biz devam ediyoruz. Siz de bizi izlemeye devam edin. Efendim, sevgili Murat Doğan deminden beri arkamdan konuşuyor. Dedim ki ya arkamdan niye konuşuyorsun? Abi dedi, seni övüyoruz ama arkamdaydın.
Evet Ahmet abi.
Kardeşim,
Seni sevdiğimi söylemiş miydim?
seni tanıdığım güne demiştim.
Oo, ama iyi ki tanımışım.
Allah razı olsun.
Geç tanıdım. Daha önce tanımadığım güne lanet ediyorum.
Selim Başkanım iyi bir şey mi diyor, kötü bir şey mi merak ettim.
Geç kaldım. Seni daha önce tanısaydım. Değerli bir dost, değerli bir abisin. Hakikaten geç kaldığım isimlerden bir tanesisin. Diyorum ya, bunu herkese söylenmez. Ben hiçbir zaman ne sahnemde ne sunumlarımda mış gibi yapmam. Ağzımdan çıkan kalben ve beynen ikisi de birbirine uyumlu gider. Dolayısıyla Ahmet abi dost adamsın. Ailemizle beraber hemhal olduğumuz, rahatça görüşebildiğimiz birisin.
Kurban olayım. Allah razı olsun.
Sevgili Ahmet abiyi gördüğümüzde ah dedim, Ahmet abi de burada. Tabii sosyal medyada yayınlar yapıyor. İnsanları bir şekilde anlatıyoruz, tanıştırıyoruz. Bu da var aslında. Medyanın ne kadar kıymetli olduğunu dostlarımız bilse bizi bir dakika boş tutmazlar. Ne yazık ki medyaya Samsun'umuzda
Az önce özür dilerim. Az önce söyledin ya 5 sene o 5 seneler 10 sene, 20 sene, 50 seneye gidiyor. O kadar güzel bir laf etmiştin ki.
çok çok da güzel. Yani şimdi bugünü konuştuğumuzda bir 5 sene sonra arşivden çıkarıp baktığımızda bakacağız ki ya ne güzel günlerdi. Ne? Ahmet abiyle konuşmamız, sevgili Selim abiyle bir arada olmamız. Ya Allah gecinden versin. Hepimiz faniyiz. Bir şekilde bu dünyadan göçüp gideceğiz. Ama iyi dostları kaybetmek biz de dünyayı kaybetmek kadar değerlidir. Umuyoruz ki tabii kimse kimseyi kaybetmesin, aramızdan ayrılmasın ama birileri, bu dostlardan birileri aramızdan ayrıldığında tabiriyle burnumuzun dibi sızlıyor. Onun yokluğu ciğerlerimize, kalbimize sızlıyor. Dolayısıyla bunlar da bir arşiv olarak bir yıl sonra, 5 yıl sonra, 10 yıl sonra karşımıza çıkıyor. Ne olur kameralardan kaçmayın. Ne olur kameraman, sunucu, sanatçı, kültür elçisi olan, bu güzellikleri yaşatmak için nefer olan dostlara da yardımcı olun. Bir şekilde ya her şey para değil. Burada olman gerekiyor dediği zaman biz orada olmasını biliriz. Elbette ki yaşamımız için ekonomiye ihtiyaç var ama bazen dostlarımız için paradan daha kıymetli hatır için çiğ tavuk yediğimiz günler var. Yıllarını verdin. Dolayısıyla bugünler gelip geçecek. Medyaya, derneğe, yöreye, kültüre ne olur sahip çıkalım. Bizler bugün neredeyiz? Çok konuştuk.
Silivri Samsunlar Derneği'nin pikniği ama ben
Silivri'deyiz. Samsun. Kıymetli bir başkanı var.
şimdi sevgili Murat'ımın derdini biliyorum ama beni basın susturulamaz. O kadar.
Sevgili gelinim, canım kardeşim benim. Az önce dedi ya sevgili Murat Doğan, ailece hemhal olduk. Benim evladım, kardeşim gibi kıymetlidir. Hatta eşim geldiğinde gidip direkt sarıldı. İlk defa karşılaştılar ama biz Samsun'da Hürriyet'te, İstiklal'de karşı karşıya geldik. Birazcık duman duman da sana üflüyor ki konuşmasın diye. Canım kardeşim, sadece şunu soracağım.
Yanacı yok.
Ondan sonra Murat devam etsin. Bu kadar mükemmel bir insan. Sözleriyle, yüreğiyle, insanların karşı... Mesela ben şunu açık ve net konuşayım. Ben Hürriyet Beldesi'ne konuştuğumda sonuçta Murat Doğan bir televizyonun İstanbul sorumlusu. Altaş TV'nin İstanbul sorumlusu. Yani imkanları daha fazla orada diyor ki Ahmet abi varsa ben devreye girmem. Bu kadar da güzel yürekli bir insan.
Sana gelmesini istemezdim. Bu konunun şöyle gerçekten değerlisin. Ahmet abinin de hayatını idame ettirmesi gerekiyor dedim. Ahmet abi varsa, konuşulmuşsa bizim asla oraya değil bizi de götürün. Fiyat vermek benim için zul dedim. Gelmesini istemezdim. Abi benim için kıymetlisin. Daha ne diyeyim?
Teşekkür ediyorum.
Ama her zaman bir aradayız, birlikteyiz. Senin çekimlerin farklıdır. İmkan olursa bir değil, 5 kanal.
Konuşturacağım. Konuşturacağım gelini. Boşuna lafımı kesme.
5 kanal bir arada olsun isterim.
İnşallah o da olur. Canım kardeşim şunu soracağım. Dışarıda bu kadar mükemmel bir insanın eşi olarak evde Murat Doğan nasıl?
Aynen dışarıda nasıl görüyorsanız o şekilde sempatik, iyilik çocuklarıyla, ailesiyle yaşantısı gayet iyi.
Onu görüyoruz zaten resimlerde tatile giderken 4 kişi gidiyorsunuz yanılmıyorsam, 2 evlat, anne baba.
Büyü kendi işine kendini verdiği için çoğu zaman onunla olamıyoruz ama bir tarafımız eksik gidiyoruz. O da artık büyüdü abisi. Bizimle beraber bu medyanın içinde çekimleri var vesaire. Ama fırsat olduğu zaman hemen onu da bu sürecin içine dahil ederek ben biri eksik olsa kim olursa olsun, eşim eksik olsa kendi eksikliğimi görüyorum. Çocuklarımdan biri eksik olsa eksiğim. Biz sahnede az önce anonslara başladık. Sahnede işimizi yaparız ama burada bir aileyiz.
Evet.
Nasıl ki senle yengemle beraber sohbet ettik.
Evet.
Selim abiyle sohbet ettik. Burada böyleyiz.
Yalnız yengen canlı yayında kafama tava indiriyor. Canlı yayında kafama şişe indiriyor.
Yapmıyor. Yok yok.
Vallahi diyorum.
Bıktırdın mı la?
La, ne diyorsun? Aha şahit var.
Çok mu bıktırdın?
Abi şahitler var. Canlı yayında sen gel, hareket bu. Kepçeyi de bana bak dedim, karı canlı yayın. Bana ne dedi olursan ol.
Ama işte
Yalnız Selim abi de bıktırmıştı Cemile'den.
ya onlar, o da dedi ki ya onların da dedi canları yanıyor ama sen az önce bir şey dedin ya, gittiğimiz yere beraber gittikçe buradaki mücadelemizi görüyorlar.
Açıklamasını yaptı.
Yengem senin kadrini de kıymetini de biliyor. O işin
Susturamazsın. Susturamazsın.
Devam et abi.
Ne söylememi istersiniz Ahmet Bey? <laughs>
Bak bunun Samsun'u var. Samsun'da oğlum burada açıklamasan Samsun'da Murat'ın bir açığını yakalayacağım.
Yakalayamazsınız. İçi neyse dışı da o şekilde. Seviyorum kendisini. Başarılar diliyorum. İyi ki var, iyi ki hayatımızda. Orduya da değer katıyor kendisi. Size de çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Burada bir cimbomlu var da dur.
Allah razı olsun.
Dizlerim gitti. Dur geliyor.
Vallahi yorulma az gel.
Dur. Yok yok. Cimbomlum. Seni tanıyalım bakalım. Adın ne?
Harun Eymen.
He?
Harun Eymen.
Harun.
Evet.
Harun, anneyi mi çok seviyorsun, babayı mı? Kulağıma söyle.
Bazen anne bazen baba.
He?
Bazen anne bazen baba.
Heh, parayı kim verirse değil mi? Harçlığı
Ona göre değil abi.
ona göre diyelim değil mi?
Hakiki çilek.
En çok kim para veriyor?
Babam veriyor.
Babam, o zaman babayı seviyor. Ha. Seni gidi seni, çocuğa parayı sen fazla veriyorsun, kendini sevdiriyorsun. Uyanık. Bu iş ne olacak kızım?
Aynen dediği gibi babalar verir, anneler de sevgi, şefkat, ilgi, alaka, her şey bize ait gerisi. <laughs>
Peki arkadaşlarına bir şey demek istiyor musun?
Yok.
Galatasaray'la aran nasıl?
Çok iyi.
Çok güzel. Bu sene de şampiyon oldunuz, artık mutlusunuzdur.
Evet. Her sene şampiyonuz abi.
He?
Her sene şampiyonuz.
Hayır, biz bu sefer Samsunspor biz olacağız oğlum.
Yok abi.
Bak bari fırsat vermiyor bize ya.
Şampiyonluğu vermeyiz.
<laughs> Canım benim, çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Samsun'da gene beraberiz, tamam mı?
Tamam.
Peki Murat'ım, canımın içi söylemek istediğim bir şey varsa noktalayalım. Ben oraya gittim. Selim abiden de röportaj aldım.
Evet sevgili Ahmet abi. İnsanları fazla yormadan biz hep sahnedeyiz. Güzel işler yaptığını ifade edeyim. Bizler gerçekten hani şahsım diye demiyorum, Ahmet abi diye demiyorum. Gerçekten gönlümüz, yüreğimiz, sevdamız. Önce işimize sevgimiz var. Sevgimiz yoksa, severek yapmıyorsak hiç buradan güzel işler çıkmaz. Saygımız var, sadakatimiz var. Buradan ekmek yiyor kendimiz ve çocuklarımıza, ailemize helal rızık götürüyoruz. Bunları yaparken de dediğim gibi kültürün yaşaması, bu mirasın bir sonraki nesle taşınması için bunları da görsel medya olarak sevgili Ahmet abiden bahsedeyim. Bizler de medyaya taşımaya gayret ediyoruz ve hem sanatçının, medyanın, sunucunun, birçok kültür elçisinin yaşaması için sizden sadece ricamız şudur ki yaşaması için bir can suyu olun. Biz ekstra para istemiyoruz. Sadece alın teri ve emeğin karşılığını istiyoruz. Destek olmayı da ihmal etmeyin. Tüm dostlarımıza selamlar, sevgiler. Bugün Samsun'u konuşacağız. Daha çok konuşacağız. Şimdiden sesimizi, nefesimizi tüketmeyelim.
Ayın ikisinde sevgili abim yetişirse yine Samsun'da olacağız, İstiklal'de olacağız. Ahmet abiden kurtuluş yok. Sevgili Ahmet abi hem Samsun'da hem Hürriyet'te, İstiklal'de de Hürriyet'te de Samsunlu neredeyse Ahmet abi orada. Karadenizli neredeyse, dostları neredeyse Ahmet abi çağırıyor ve Ahmet abi de orada. Şimdilik hoşça kalın efendim. Biz daha çok konuşuruz. En azından susmayı bilelim biz. Çok sağ olun.
Estağfurullah, yüreğine sağlık sevgili kardeşim. Efendim, gördüğünüz gibi muhteşem bir kahvaltı hazır ama ben yiyemeyeceğim. Sevgili Murat Doğan sofraya gelirsen Ahmet Güngör kalkmazsa ben oturmam dedi. O yüzden ben kalktım. Afiyet olsun. Ben kamera sırtımda çekimlere devam. <laughs> Yalan söylüyorsun. Bizi izlemeye devam edin.